Devlet evlenmek isteyip de maddi imkansızlıklar nedeniyle evlenemeyen yirmi beş yaşın altındaki çiftlere on bin lira düğün kredisi verecek.
Maddi imkansızlık yüzünden evlenemeyenlere devletten müjde. Başbakanlık bünyesinde yürütülen çalışma, gençlerin maddi sıkıntılar yüzünden yuva kuramamasına çare üretmeyi hedefliyor. Buna göre yirmi beş yaşın altındaki çiftlere on bin lira faizsiz düğün kredisi verilecek. Ödemelerse iki yıl sonra başlayacak ve makul taksitlere bölünecek. Burada çiftlerin mesleki durumları, aylık gelirleri ve aile kaynaklı zenginlikleri de baz alınacak. Bütün bu ölçütler çerçevesinde kredi miktarı artabilecek ya da taksit sayısı çoğaltılabilecek. Çalışma Başbakan Yardımcısı Ali Babacan tarafından yürütülüyor. Zaman Gazetesi'nin haberine göre